Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün şöyle bir kör yılanı yakından bir makro inceleyelim dedik. İlk incelememiz çok kısa sürmüştü. O yüzden şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Küçük ama çok değişik bir yılan türü. Bir rivayete göre kuyruğun ucunda bir iğne olduğu söyleniyor ama şu anda gördüğünüz gibi tırnağıma dokunuyor. Sertlik var sadece. Biraz ürkütüyor tabii beni de bu. Çok değişik bir yılan. Zaten eskiler bu yılanlara şey diyor, demir yılanı diyorlar. Çok sert, yumuşak göründüğüne bakmayın. İnanılmaz sert bir zemini var. Tutuyorsunuz, tutmuyorsunuz, hissedemiyorsunuz yani. O kadar sert bir zemini var. Hiç yumuşak değil yani, sert bir yüzeyi var. Ve kuyruğun ucunda herhangi bir şekilde görüldüğü üzere bir ok yok. Sadece bir gördüğünüz gibi böyle sanki batırıyormuş hissi veriyor ama hiçbir şeyi yok. Etkili bir iğnesi yok yani. Gözleri çok hafif bir noktacık gibi, çok az belli oluyor. Dilini de çıkarıyor arada sırada. Bak görülüyor mu kameradan bilmiyorum. Böyle bir değişik bir yılan. Yani bu belki bu familyanın en küçük hayvanlarından biri. Şöyle size göstermiş olalım dedik. Ve şöyle salayım. Ve siz de görün. Zaten sıcağı hiç gelemiyor. Gölgede yaşıyor. Taşların altında yaşıyor. Şöyle yavaşça salayım ki ürkmesin ki çekimimizi güzel yapalım. Sıcak zeminden nefret ediyor zaten. Şöyle elimi hiç şey yapmıyorum. Çok sıcak geliyor. Şu anda gördüğünüz gibi yere inmedi hala. Zemin çok sıcak onun için. Biraz çekim yapmamıza sıkıntı yok. Hem siz de görmüş olun, tanımış olun. Çok zararsız bir yılan zaten. Öldürmeyi hiç gerektirmeyen bir yılan. Zaten göremezsiniz. Çok hızlı bir yılan. Yakalamak ve görmek çok zor. Yavaşça bırakayım. Şu anda tabii biz onu yakaladığımız için afallamış durumda. Ve tabii şu an kendine gelecek. Hızla bir yere bulacak. Kendine uygun bir yere bulacak. Kör yılan da bu arkadaşlar. Eskiler buna demir yılanı diyor. Demir yılanı demelerin tek nedeni yüzeyinin, zemininin sert oluşu. Yani etinin, teninin sert oluşu. Şu anda kumun arasına girdi. Bakın şunun altına sanıyorsunuz ama değil yani. Girdi taşların arasına. Şu anda son girdiğini gördünüz. Şu anda tamamen taşların arasında. O kendi oradan yolunu bulur. Burası zaten bir dere yatağı. O serin bir yeri bulur. Ve yaşamını sürdürür arkadaşlar. Böylelikle incelemiş olduk.